Merhaba. Bu haftaki video aldatılma hikayem üzerine olacak. Sonrasında yaşadığım süreç ve zihinsel düşünce akışımı sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bunu neden yapıyorum? Bir iç dökmek, bir yakınmak, feryat etmek için değil. Bu beş sene önce gerçekleşmiş bir olay zaten. Üzerinden çokça sular geçti. Sadece buradaki amacım bu tarz benzer problemleri yaşayan, birebir aldatılma olmasına da gerek yok. Çok yakın bir arkadaşınızın sizi yüzüstü bırakması, çok güvendiğiniz bir aile ferdinizin sizi kandırması gibi birçok şey olabilir. Bu tarz problemler yaşayan insanların genelde o duygu yoğunluğu içerisinde çok da aklı selim düşünemediği zamanlar olabiliyor. Bu zamanlarda da en iyi gelen şey aslında biraz kader ortaklığı yaşayabileceğiniz, yaşadığınızı düşündüğünüz kişilerle bir şeyler paylaşmak ve onlardan da kendi yaşadıklarını paylaşmalarını istemek. Böyle olunca hem bazı noktalarda aa bu benim yaşadığım şeye çok uyuyor, bu benim hissettiğim duyguya çok uyuyor ya da bu işte bu tarz düşünmek aslında bana iyi gelebilir gibi ya da bu yöntem bak iyiymiş gibi alabileceğiniz küçük detaylar olabiliyor bu hikayelerden. Hikayemde bu arada direkt olarak eski sevgilimin ismini kullanmak istemiyorum. Ne olursa olsun ben sonuçta kendi sübjektif hikayemi anlatıyorum burada. Ve o da bir, bu hikayesini anlatırken birilerine aynı şekilde o da kendi bakış açısından anlatacağı için şu an kimseyi zan altında bırakmamak adına Rüzgar takma adını kullanacağım. Bundan sonra ana karakterimize Rüzgar diyeceğim. Olayı dış hatlarıyla sizle paylaşmak istiyorum. Bundan tam sekiz sene önce Rüzgar'la ilişkimiz başladı. Sevgili olduk. Daha sonrasında üç sene boyunca bu sevgililik süreci devam etti. İyisiyle kötüsüyle zamanı geçirdik. Bu üç seneyi geçirdik. üç senenin sonlarına doğru Rüzgar işte üniversitedeki eğitimini artık üçüncü sınıfına gelmişti ve yurt dışına staja gitmek istiyordu. Erasmus stajı gibi bir opsiyon da vardı. O yüzden buna başvurdu. Ben de onu her anlamda destekledim. Aramızda oluşan sevgi ve güven ortamı aslında bir noktada beni bu sürecin üstesinden gelebileceğimize inandırdı. Bu şekilde üç aylık bir staj buldu. Yurt dışına gitti. üç ay sonunda geldiğinde ara verelim mi ilişkimize dedi. <laughs> Yani ara vermek zaten üç sene geçmiş ilişkiden <laughs> anne niye ara veriyoruz? Yani ya ayrılırsın ya devam edersin. Bu hani ciddi bir ilişki süreci olmuş. Yani böyle ilkokulda üç aylık işte el ele tutuştum gezdim ondan sonra hadi bir ara verdim sonra geri sana döneyim falan gibi bir durum olmaz diye düşünüyorum. Ben de dedim ki yani ara vermeyi düşünüyorsan eğer bu demek ki ilişkimizde bir şeyler bitmiş demektir. O yüzden hani noktalandıralım o zaman, ara vermeyi asla düşünmüyorum, bu şekilde bir çocuk oyuncağına çevirmeyi düşünmüyorum ilişkiyi diye. Daha sonra ayrıldık. Bu ayrılık tabii benim kafamda tam yerine oturmadı. Hala soru işaretleri kaldı. Yani benim gözümde aslında her şey iyi gidiyordu. Herhangi bir problem olmamıştı. Sadece üç ay yurt dışındaydı. Olabildiğince sık Skype yaptık, görüşmeye çalıştık. Ama onun dışında hani üç aylık bir uzak mesafeli ilişki yaşadık. üç ayda çok uzun bir süre olarak düşünmediğim için Benim açımdan çok da büyük bir problem yoktu açıkçası. Ama onun tarafından bir şekilde bir problemler olmuş ve ben bu problemleri anlamaya çalıştığım için sürekli sorular soruyordum ona. Bir şekilde anlamaya çalışıyordum. Ara ara fırsat buldukça onunla iletişime geçmeye çalışıyordum. Ama tabii ki o başka bir dünyada yaşadığı için o sırada benimle bu iletişimi ciddi bir anlamda dürüst bir açıdan sürdürmüyordu doğal olarak. Bu şekilde bir üç ay geçtikten sonra ben hala kafamda soru işaretleri, ilişkimiz niye bitti, böyle bir hani çok da güzeldi aslında, yani ben hala seviyorum onu vesaire gibi kafamdaki şeyler dururken, o duygu yoğunluğu içerisindeyken hala. Şu an anlatacağım şey böyle film senaryosu gibi, hatta bir filmde izlesem derim ki yok artık ya, böyle de bir şey gelmez yani, böyle de denk gelmez falan derim. Ama gerçekten <laughs> oldu bana ve bayağı şaşırdım açıkçası. Tabii şu anda baktığımda şaşırıyorum. O zaman bayağı şok olmuştum. Bir kafede oturuyorum, kahve içiyorum, arkadaşımla muhabbet ediyoruz. Yan masama Rüzgar'ın ev arkadaşı oturdu. Karşısında da yabancı bir çocuk. Bunlar konuşmaya başladılar. Rüzgar'ın ev arkadaşı beni tanıyor ama görmedi. Sırtı bana dönük oturuyordu. Ben bir kulak misafiri olunca fark ettim ki o çocuğun bir kızla bir ilişkisi var. Ve bu ilişki şu anda çok iyi gitmiyormuş. Ev arkadaşına da akıl danışıyor. Hani ne yapmam lazım bu süreçte vesaire gibi. Biraz dinledim dinledim ve en son tam neredeyse emin oldum ki o ilişki yaşadığı kişi Rüzgar'mış. O an böyle başımdan aşağı kaynar sular döküldü. Çünkü ihtimaller arasında böyle bir ihtimalin olacağını düşünmüyordum. Daha sonrasında Facebook'u açtım. O çocuğun profilini buldum. Oradaki fotoğraflara baktım. Gerçekten de Rüzgar'ın stajda olduğu tarihlerde çocuğun fotoğraflarına bir sürü yorumlar atılmış, güzel güzel şeyler yazılmış. Öyle bir etkileşime geçilmiş. Daha sonrasında Rüzgar'a yazdım. Dedim böyle böyle hani bu çocukla aranızda bir şey mi var? Ben o kadar nokta atışı yapınca da o artık yalan söyleyemedi o noktada. Evet dedi. Daha sonra başka bir ortak arkadaşımızdan da benden ayrıldığı günden sonra çocuğun Erasmus yapmaya Türkiye'ye geldiğini öğrendim. Hani beraber yaşamaya başlamışlar falan. Enteresan bir süreçti. O gün gittim odama, cüzdanımda olan fotoğrafını yırttım. İşte etrafta onu hatırlatacak şeylerden kurtuldum. Yani ilk defa uzun süreli bir ilişki yaşamıştım ve ilk defa aldatıldığımı öğrenmiştim. Sıkıntılı bir süreçti. O duyguların o yoğunluğu, bir noktada canının acıması, öfke duyman, pişmanlık duyman, bu üç seneyi çöpe attı gitti bitti. Hani üç senedir aslında çok güzel zamanlar geçirmişiz gibi geliyordu ama demek ki hepsi bir yalanmış. Böyle duygular gelip ondan sonra bir nefret uyanması, o kişiden tiksinmek, Rüzgar'ın Allah belasını versin gibi böyle daha da ağır küfürler şeklinde gelişen bir içsel bir sinir, negatif duygu yoğunluğu patlaması yaşanıyor. Tabii sonuç olarak da bir kin uyanıyor içinizde. Bu acıları size yaşatan kişiye siz de acı yaşatmak istiyorsunuz doğal olarak. Bu kin duyguları, nefret duyguları, öfke duyguları içimde bu şekilde yoğun bir vaziyette birkaç ay geçti. Ben arkadaşlarımla bu süreçleri paylaştım, konuştum, ettim vesaire. Ama en azından benim için birazcık daha neden ortaya çıkmış oldu. Yani ayrılma nedenimizi ben bir türlü kafamda oturtturamıyordum yani. Her şey güzel gidiyordu. Ne yanlış gitti diye bulmaya çalışıyordum hala.
Evet, aldatılmışım. Neden bu? İkinci seviye, neden aldatıldığım soruları gelmeye başlıyor. Ya da neden ben bunu daha önce öngöremedim gibi sorular gelmeye başlıyor. O noktaya gelmeden önce ise bu duyguları ben biraz bir arkadaşlarımla paylaştıktan sonra yavaş yavaş işte çok fazla zaten derslerime odaklanmıştım. Evde kalıyordum. Birkaç ay sonra yavaş yavaş bu duygular biraz daha azaldı tabii, yoğunlukları. O üzerinden bir zaman geçmesi tabii iyi oluyor her zaman. Ama Rüzgar'la aynı üniversitedeydik. İster istemez iki ay sonunda bir gün karşımdan geldiğini gördüm. Kaldırımda yürüyorduk. Kaldırımda çok dar. İşte sağa sola aşağı yukarı bir yere gitme şansım da yok. Mecbur yan yana geçeceğiz. Yan yana geçerken o bütün bir buçuk aydır baskıladığım, unutmaya çalıştığım duygular bir anda tekrardan daha yoğun bir şekilde bir patlama yaşattı bana. Yanından geçerken yumruğumu sıktığımı hatırlıyorum. Böyle kendimi kastım ve bakmamaya çalışıp geçtim. Çok kötüydü gerçekten. Böyle o tekrardan aynı en başa dönmüş oldum aslında. Üzerinden biraz zaman geçti. Pat en başa attı beni onu görmek. Daha sonra düşündüm, dedim yani acaba laboratuvarla ev arasında gidip gelsem, hiçbir başka bir yere gitmesem mi, onu görmesem mi acaba, bu duyguları böyle gömsem mi etsem mi diye. O da çok yaşanılabilir bir süreç değil çünkü eninde sonunda bir ay, bir buçuk ay olmasa da beş ay sonra, on ay sonra, bir yıl sonra, iki yıl sonra bir şekilde görüşeceğiz. O görüştüğümüzde pat en başa saracak. Bu sürecin sonunda şu an zihinsel sürecime geleceğim. Artık bütün detayları aktardığıma göre sizlere. Rüzgar'a gördükten sonra bu duygu patlaması, o negatif duyguların coşmasıyla ona işte bir şekilde yani yanımdan geçerken gerçekten şu an bunu üzülerek söylüyorum ama tokat atmak istedim. Bir şekilde ona bağırmak, çağırmak, küfür etmek istedim. O yüzden yumruğumu sıkıp tutup geçtim yanından. Çünkü kendimi tut-, kontrol altında tutmakta zorlandım. Öyle bir garip bir duygu patlaması yaşıyorsunuz ki o anda. Neyse, bu duygu patlamasıyla ben bir şekilde mücadele etmem gerektiğine karar verdim. En yakın arkadaşım Erdinç'le dedim ki abi sana ihtiyacım var, biraz konuşalım, bu seninle paylaşmak istediğim bir şeyler var. Oturduk konuşmaya başladık. Ben anlattım bu süreci aynı şekilde daha da detaylara inerek. Dedim böyle böyle bu duygu patlamasıyla ben yaşayamam. Yani onu her gördüğümde, her bu şekilde bir rüzgarı hatırlattığımda bir şey, bu beni aldattığını, işte beni yüzüstü bıraktığını, bana ihanet ettiğini, bunları hatırlamak beni tekrardan o kin, nefret duygularıyla donatacak, dolduracak ve bana kötü hissettirecek, hayatımı kalitesizleştirecek. Ne yapabilirim? Ben o anda Erdinç'ten şey bekledim. Abi şunu yap, abi bunu yap gibi tek atış bir şey söylemesini ve o tek atış şeyin ben yaptığımda hop beni iyi hale getirmesini, bir anda atlatmayı. Ama bu işler bu şekilde olmuyor. Hepiniz de biliyorsunuz bunu. Benim burada söyleyeceklerim de size böyle, eğer böyle bir probleminiz varsa, böyle bir problemle ya da gelecekte karşılaşırsanız tek atışta tak diye böyle sizi iyi yapmayacak. Aslında burada Erdinç'in yaptığı, uyguladığı taktik çok iyiydi. Benimle biraz analize girmeye çalıştı. Orada beni analize teşvik etti. Dedi ki abi niye böyle hissediyorsun? Ben dedim ki ya beni aldattı. Niye hissetmeyin? Beni aldatması tamam, okey. Beni aldattığı için ben bunları hissediyorum.
Ama hala bir dış etmene bağlıyorum bunu. Rüzgar'ın beni aldatması. Rüzgar sebebiyle ben böyle hissediyorum. Halbuki o aldatma sürecinin bir de arka planı var. Benim böyle hissetmeme sebep olan başka şeyler var. Çünkü hemen karşılaştırmaya girelim. üç yıllık bir ilişki yaşamış ben. Orada böyle şeyler hissediyorum. otuz yıllık bir ilişki yaşamış biri, iki tane çocuğu olan biri aynı şekilde aldatılsa onun yaşayacağı duyguların yoğunluğu çok daha farklı olur. Orada yani bağlam da önemli. Geçmişte yaşadığın şeyler ve onlar üzerine olan etkileri de çok önemli. Bu açıdan biraz derinlere ve geçmişe doğru gitmeye çalıştık. Burada ilk olarak yaptığımız çözümleme bu duygunun, bu nefretin, kinin, öfkenin kaynağı, bendeki acaba karşılığı nedir diye sormaya başladığımda ilk olarak bir ego problemi çıktı ortaya. Bana bunu nasıl yapar? Bu ilk olarak herkesin ilkel bir duygusu. O yüzden bana bunu nasıl yapar cümlesinde hani bunu nasıl yapar değil de bana bunu nasıl yapar? Oradaki bana aslında çok önemli. Orada bir egonuza bunu yedirememek var. Yani ben bunu hak etmedim. Ben bunu hak edecek ne yaptım gibi. Böyle sürekli bir neden sonuç ilişkisi kurmaya çalışmak ve o şeyi mantıklı bir şekilde kafaya oturtturmaya çalışıyor insan ama bu mantıklı açıklanabilecek bir durum değil. Mantıklı bir durum değil zaten. O yüzden bunu bir kenara koyduk. Yani ego problemlerini o şekilde bir derinine inmeye gerek yok zaten. Bu egomu sarsan bir durum, evet. Bunu kabul edelim. Başka neler olabilir bunun arka planında? Güvenin boşa çıkması. Ben ona üç yıldır ilişkimiz sonucunda bir belli bir güven ortamı oluşmuş. Ben ona güvenmişim, böyle bir şey yapacağı aklımın ucundan bile geçmiyor belki. Ve böyle bir şey yaptığımda o güvenin yerle bir olması, kimseye sanki güvenemeyecekmiş gibi hissetmem, güvenmemin büyük bir hata olduğunu anlamam vesaire gibi. Böyle bir duygu da çıktı arka planında. Yani bunun da derinine çok inmek mümkün değil gibi geliyor bana. Güven ortamını yok olması. Burada da bir e, sorgulanabilecek bir arka plan yok. Bundan sonra bulduğumuz madde çok enteresandı. Üçüncü adım, hiç görememişim gerçek yüzünü. Üç yıldır beni kandırmış gibi. O üç sene boyunca Rüzgar'ın gerçek yüzünü görememiş olmam, o üç seneyi çöpe atması büyük bir üzüntü kaynağı. O nefretin ve acının bir noktada şeyi de o aslında, yansıması da o. Ve bunun aslında otuz senelik bir ilişkiye yansımasının daha büyük olmasının sebebi de bu sefer üç senelik bir ilişki değil, otuz senelik bir ilişkiyi, hani çocuklarını ortak kurduğun hayatı, bir sürü şeyi çöpe atması olduğu için otuz senelik bir ilişkide etkisi çok daha büyük oluyor gibi geliyor bana. Temelinde bu aradaki farkı yaratan şey arka plandaki ilişkinin boyutu ve o süreç boyunca karşıdakini tanıyamamış olmak, onun değişimlerini gözlemleyememiş olmak. O üç seneyi çöpe atması diye bir şey söz konusu mu acaba? Bunu bir alt kategoriye indirebileceğimiz için alt kategoriye indirdik. Dedik ki ne olabilir bu noktada? Ben de dedim ki yani bu şeyin arka planında iki tane opsiyon olabilir. Yani ne olabilir ki? Bu üç sene boyunca ya ben onu hiç tanıyamamışım, Benim aptallığım. Ya da o çok iyi bir yalancı, Oscar'lık bir oyuncu benimle dalga geçmiş, benimle oyun oynamış, duygularımla oynamış, beni kandırmış, sanki güvenilecek bir insan gibi davranmış. Bu iki opsiyondan biri olmalı dedim. Sonra düşündük. Yani bu iki opsiyon dışında bir opsiyon olabilir mi acaba? Ve aslında o anda fark ettik ki bu iki opsiyon var sadece derken aslında arka planda çok büyük bir varsayımım var. Bu arka plandaki varsayımımsa insanların statik olması ve değişmemesi. Yani üç sene önceki Rüzgar neyse ben onu o anda tanıdım ya da bir süreç geçti, tanıdım, tanıdım, tanıdım ve artık o kişi o kişi. üç sene sonra da Rüzgar, beş sene sonra da Rüzgar, yirmi sene sonra da Rüzgar. En başta yanlış tanıdı-, tanıdıysam, tanıyamadıysam en sondaki halinde tabii ki tahmin edemeyeceğim gibi düşünüyorum. Ya da tam tersi, o bana kendi halini tanıtmadı ama üç sene önce de böyle biriydi. Beni aldatabilecek bir potansiyeli vardı. Bu iki opsiyonun arka planında çok kötü bir yanılsama var. İnsanlar statiktir diyorum. Bunu düşününce fark ettim ki yani insanlar aslında çok değişiyor. Bir kişiyle siz üç sene beş sene görüşmedikten sonra görüşünce diyorsunuz ki aa ne kadar değişmişsin. İşte şu huyların çok garip geliyor bana ya da bu bunu hiç yapmıyordun. Çok iyi, çok hoşuma gitti vesaire gibi. Ya da fiziksel özellikleri de mesela çok kilo almışsın, çok kilo vermişsin, boyun uzamış, şu olmuş, bu olmuş gibi. Böyle çok net bir şekilde fark ediyoruz ama gündelik hayatta sürekli her gün görüştüğümüz ya da haftada üç beş kere görüştüğümüz birinin o değişimlerini çok da güzel bir şekilde takip edemiyoruz. Çünkü o kadar küçük update oluyor ki, o kadar küçük güncelleniyor ki bu şeyler. O küçük güncellemeleri takip edemediğimiz için uzun zamanda aslında hiç değişmemiş gibi geliyor karşıdaki kişi. Böyle olunca da insanların sanki statik olduğunu düşünüyoruz. Ve bu üç sene boyunca ya da otuz senelik bir ilişkisi olan birinin otuz sene boyunca sanki hep aynı kişi kaldığını düşünüyoruz. Bu temel yanılsamamı fark ettiğimde ise şöyle bir şeye gitmeye çalıştım, düşünce tarzına. Size bu, bunu, bu düşünce tarzımı bir metaforla açıklamaya çalışacağım. üç sene önceki Rüzgar'ı bir model olarak düşünelim. Ve bu modeli biraz daha somutlaştırmak için bir telefon modeline benzeteceğim ben. Bir iPhone'a benzeteceğim. iPhone yedi diyelim üç sene önceki telefona. Şu an on biri çıktı mesela. üç sene sonraki Rüzgar'ın geldiği nokta iPhone on bir. Şimdi biz iPhone modellerine baktığımızda telefon alıyorsun iPhone yedi, telefon alıyorsun iPhone sekiz, hop bakıyorsun, karşılaştırabiliyorsun. O aradaki küçük küçük değişimleri fark etmeden iki telefonun farklı olduğunu anlayabiliyorsun. Rüzgar konusunda ya da başka ilişkileriniz, arkadaşlarınız konusunda bu böyle gerçekleşmiyor maalesef. Eski halini alıp yeni halini alıp kıyaslama yapmanız mümkün olmuyor. Bu küçük değişiklikleri algılayamadan sanki hiç değişmemiş gibi düşünüyoruz. Halbuki Rüzgar iPhone yedi başladı. Yani Rüzgar yedi diyeceğim ona. Sonra Rüzgar sekiz oldu bir yerde ama yavaş yavaş geçerek oraya. Daha sonrasında yavaş yavaş Rüzgar on oldu, Rüzgar on bir oldu ve beni aldattı. Şimdi ben hala Rüzgar yedi zannediyorum o beni aldatan kişiyi. Halbuki o modeli çokça değişimlere uğradı ve Rüzgar on bir beni aldattı aslında. iPhone on bir beni aldattı.
Enteresan bir benzetme oldu. Bu iki tane kendimi kısıtladığım opsiyon, ya işte ben onu tanıyamadım ya o bana kendini tanıtmadığının dışında üçüncü bir opsiyon çıktı ortaya. Rüzgar bu süreç boyunca değişti ve bu değişimi ben takip edemedim. Ben görmemiş olabilirim. Ben hani statik olduğunu düşündüğüm için bunları görmeye inkar etmiş olabilirim. Ya da o göstermemiş olabilir. Bu da çok önemli bir detay değil ama sonuç olarak Rüzgar en baştaki haliyle en sondaki hali farklı insanlar. Bunları kabul ettiğimde bu süreçle başa çıkmam çok daha kolay bir hale geldi. Rüzgar yedi, Rüzgar sekiz, Rüzgar on, Rüzgar on bir. Ben bu bütün modelleri Rüzgar yedi zannederek yaşadım her şeyi ve o yüzden o üç yılın sanki çöpe gittiğini düşündüm. Halbuki ben Rüzgar yedi modelini çok seviyordum. Rüzgar sekiz modeliyle belki biraz farklılaştı ama ben Rüzgar yedi zannettiğim için hala çok sevmeye devam ettim. Rüzgar on oldu, belki daha da kötü, hiç sevmeyeceğim birine dönüştü. Ama ben hala Rüzgar yedi zannettiğim için yine devam ettim. Rüzgar on bir oldu, beni <laughs> aldattı. Ve o noktada artık ben hala Rüzgar yedi zannettiğim için üç yıl çöpe gitti, bitti, gitti falan gibi o e, duygu yoğunluğunu yaşadım. Ve bu statikliği yok ettiğimde, kafamdaki statik varsayımını yok edip daha dinamik, daha değişken insan modelini oturttuğumda aslında o güzel zamanları geçirdiğim kişinin beni aldatan kişiden daha farklı biri olduğunu ve o zamanlar aslında çok da güzel zamanlar geçirmiş olduğumuzu fark edip o üç yılın çöpe gitmediğini anladım bir kere. Yani o üç yıl gerçekten güzel zamanlar geçirdik. Bu bir yalan değil. Herhangi bir şekilde kötü bir anımız olduysa da onların üstüne güzel anılarımızı da ekledik ve güzel bir üç sene geçirdik aslında. E sonunda bu, bu tarz böyle çok beni etkileyen, derinden sarsan bir olay yaşatan kişi de Rüzgar on bir modeli. Demek ki ben Rüzgar on bir modelini aslında düzgün bir şekilde tanıyabilseydim belki de hiç sevmeyeceğim bir karakter olacaktı ve hiç sevmeyeceğim bir insan olacaktı. O yüzden zaten o aldatılma noktasına gelmeden ilişkimi bitirmiş olacaktım. Bunu göremediğim için mesela bu güzel bir ders oldu bana. Bundan sonraki ilişkilerimde insanların değişebileceğini de düşündüğüm için şimdi kendimi olabildiğince güncel tutmaya çalışıyorum. Kendilerinin bile fark etmediği güncellemeleri bazı durumlarda, bazı olaylarda sorular sorarak, konuşarak anlam-, anlamaya, zihnimdeki modelleri güncellemeye çalışıyorum. Tabii ki siz de bu tarz problemler yaşıyorsanız o kişi statik değildir diye bir cümle kurmam benim. Sizin zihninizde hop diye bütün problemleri çözmeyecek, bu duygulardan tamamen kurtarmayacak. Benim açımdan da böyle olmadı tabii ki. Bu düşünce sürecimde farkına vardığım bazı yanlış varsayımlarımı tespit etmek ve o varsayımlar üzerine arka planda var olan başka olasılıkları düşünmek bana iyi geldi. Bu benim noktamda statik olmamaları insanların, kimi başka kişi için başka bir nokta olabilir. Ve bu ona tokat atmak istediğim olaydan sonra, Erdinç'le konuştuğumuz günden sonra dört ay kadar süre geçti ve Rüzgar benimle görüşmek istedi. Ben o noktada Rüzgar on bir modeline o kadar kayıtsızdım ki, yani benim artık, e, tanıdığım ve sevdiğim kişi değildi o. Bu süreci atlattığım için de bir noktada bu duygularla yüzleştiğim ve bu duyguların üstesinden geldiğim için de kabul ettim, görüştük. O yarım saat oturduğumuz süreç boyunca o işte Ağladı, üzüldü, o eski duygularını tekrardan hatırladı, tekrardan yaşadı, benimle konuşmaya, iletişim kurmaya çalıştı. Ben ama onun noktasında iletişime geçemedim çünkü benim gözümde o artık bambaşka bir kişiydi. Rüzgar on bir diye biriyle oturuyorum. Belki hatta ben görmüyorken Rüzgar on iki oldu, Rüzgar on üç oldu. Onun modeli gittikçe değişti ve ben benim sevmeyeceğim bir insan haline geldi. Benim güvenemeyeceğim bir insan haline geldi. O noktada ona karşı kayıtsız kaldığım için de çok rahat bir şekilde yarım saat konuştuk. Herhangi bir nefret, herhangi bir kin oluşmadı. Buradan size anlatmak istediğim de aslında böyle zor durumlar yaşıyorsanız kendinize uygun bir şekilde kendi duygularınızın arka planında nasıl düşünceleriniz var onu sorgulamak. Genelde bir şekilde beyin bir neden bulmaya çalışıyor bir şeylere. Neden beni aldattı, neden bana bunu yaptı, nasıl bana bunu yapar gibi böyle dış etmenlere sürekli vuruyoruz. Bu sorularımızı bir kere bir kenara atmamız lazım. Neden yaptıysa, nasıl yaptıysa, nasıl aldattıysa, neden aldattıysa aldattı. Bu olay oldu. Önce bunu kabullenmemiz lazım. Aldatıldım, beni kandırdı, bana şunu yaptı, bitti. Nokta. Yani onun arka planında hani neden yaptı? Tamam, o nedeni buldun, ne olacak? E tamam, onun da bir nedenini bulmaya çalışacaksın. Bu derine sonsuza dek gidecek ya da bir neden bulacaksın, o seni tatmin etmeyecek, başka bir neden aramaya çalışacaksın. Bir şekilde o çıkmaz sokakta, o bataklıkta debelenmeye devam ediyoruz. Dış etmenlerin nedenlerini bulmaya çalışıyoruz. Halbuki bu yaşadığımız duygular içimizde ve içimize dönüp aslında bu duyguların bizdeki yansımalarını, bizdeki nedenlerini bulmamız gerekiyor. Ben neden nefret ediyorum o kişiden? Ben neden şu an kin hissediyorum? Ben neden öfkeliyim? Ben neden o kişiye zarar vermek istiyorum gibi. Kendi içinizde bu duygu süreçlerinizi analiz etmeye çalışırsanız herhangi bir duygunun arka planında belli başlı varsayımlarımız, düşüncelerimiz var ve bu düşünceleri, varsayımları tespit edersek kimi zaman içerisinde doğru düşünceler, doğru varsayımlar olsa da çoğu zaman yanlış varsayımlar ya da yanlış düşünceler aslında bu yoğun negatif duyguları tetikleyebiliyor. Psikologların aslında psikiyatristlerin de yapmaya çalıştığı sizi bu düşünce yolculuğunuzda yanınızda bulunmak, size yardımcı olmak, doğru soruları sormanız konusunda sizi teşvik etmek. Sonunda hatta psikologların dediği şey de aslında ben bulmadım çözümü, sen buldun derken bize çok klişe gelse de bu sonuç olarak olan şey o oluyor. Benim size burada söyleyeceğim ya da psikoloğa beş yüz lira saatine verdiğinizde onun size söyleyeceği şey bir anda sizi büyülü bir şekilde iyi bir insan, mutlu bir insana çevirmeyecek. Sizin bu düşünce süreciyle kendi kendinize başa çıkmanız, kendi kendinize derken başka arkadaşlarınızdan da sizi bu süreçte destek olabilecek psikologlardan da tabii destek alarak düşünce akışını gerçekleştirmeniz gerekiyor. Zihinsel sürecinizi doğru soruları sorarak, yanlış dış etmen sorularına odaklanmadan gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bu şekilde böyle birkaç hikayem daha olacak. Burada mesela Hollanda'da yaşadığım şeylerden de bahsetmeyi düşünüyorum. Başıma gelen çok enteresan bir olay vardı. Haftaya da belki onu anlatırım sizlere. Şimdi kendinize iyi bakın. Eğer böyle sıkıntılı bir süreç yaşıyorsanız da unutmayın ki bu süreç geçecek. Sadece mümkün olduğunca düşüncelerinizle çok eğer boğuluyorsanız bir arkadaşınızdan, bir psikologdan, bir yakınınızdan yardım istemeye çalışın. Onlarla bunları paylaştıkça bu içinizdeki sıkıntılar, içinizde o sıkışmışlık hissiyatı Geçecektir. Benim için de çok kolay değildi bunları paylaşmak. Çok fazla güvendiğim insanlara bunu açmam gerekti. Yani bunları tabii ki en yakınlarımızla paylaşmamız gerekiyor. Onlara güvenmemiz gerekiyor bu noktada. Ve onlardan da ricamız, yani benim de söylemek istediğim şey, şu an benim de uygulamaya çalıştığım şey, Erdinç gibi aslında arkadaşlarıma yardımcı olmak. Onlara ben olsam bunu yapardım, ben olsam şunu yapardım, abi boş ver, abi şöyle yap falan gibi öğütler vermek yerine onları aslında neden sonuç ilişkileriyle doğru neden sonuç ilişkilerini kendi kendilerine kurmaları konusunda onlara ben de sorular soruyorum. Bazı noktalarda onların sordukları soruları cevaplandırsam da çok fazla onları kendi düşünceme doğru çekmek yerine onların düşünce tarzlarını ben de anlayıp aslında onların nasıl insanlar olduğu konusunda ben de kendim, kendimi güncelliyorum bu noktada. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.